Arkadaşlar bugün benim en sevdiğim üç figürümü inceleyeceğiz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar üç numarada Among Us figürü var. Çok küçükken bana abim almıştı. Abim değil mi? Kuzenim. Benim yoksa abim ablam yok arkadaşlar. Şöyle. Acaba açabilir miyim bunu? Dur. Bir tane kuzenim var. Diğerini boş verin. Şöyle. Ah. Açamadım arkadaşlar. Neyse. En sevdiğim üçüncü figür bu arkadaşlar. En sevdiğim ikinci figür bu. Turkish Hava Yolları. Piu. Bu hem dürbün hem de arkadaşlar süs gibi bir şey. Çok küçükken ben bunu e, Turkish Hava Yolları'ndan almıştım. Ya Turkish Airlines işte. Turkish yazıyor. Çok küçüktüm. Buraları ben hep karalamışım kurşun kalemle. Aynı zamanda dürbün bu arada. Bakın Among Us'ı görebiliyoruz buradan. Yani ben figür koleksiyonu yapmıyorum. Hot Wheels kart koleksiyonu. Kart koleksiyonumu videolarını atacağım da kart koleksiyonumu şu an bulamıyorum nedense. Neyse. İki buydu. Bir numara bana babamın yurt dışından getirdiği yine bir figür. Çok eski bu da. Yurt dışından gelmişti. Bana para ver. Hayır. Bana abone ol. Bana abone ol. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Kılları çok güzel. Saçı da var böyle. Amerika'nın şeyleri galiba bunlar. Amerika'da mı İngiliz mi bilmiyorum. Kolları da hareket ediyor. Tahta. Altında ne var? Bir şey yazıyor bilmiyorum. Anlayamadım. İşte böyle. Şu koldan hareket ettiriyorsun. Bu da bir numaraydı arkadaşlar. Neyse. Benim en sevdiğim figürlerim böyleydi. Kanala abone olup video like atmayı unutmayalım. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bye bye.